Yol üstüne bir gül diktim, biter garipçe garipçe. Yol üstüne bir gül diktim, biter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş, uy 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 uy. Öter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş, uy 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 uy. Öter garipçe garipçe. Duman aldı karşı dağı, geldi geçti gençlik çağı. Duman aldı karşı dağı, geldi geçti gençlik çağı. Gözümde baba ocağı, uy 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 uy. Tüter garipçe garipçe. Gözümde baba ocağı, uy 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 uy. Tüter garipçe garipçe. Gül abim zordur işin, yaşın geçti otuz beşin. Gül abim zordur işin, yaşın geçti altmış beşin. Hayat bir akşam güneşi, uy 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 uy. Batar garipçe garipçe. Hayat bir akşam güneşi, uy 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 uy. Batar garipçe garipçe.